Hedef sayfasına geldiysen buradan tercihler ve hedefler sayfasına ulaşabilirsin. Tercihler sayfası. Burada listelenen yükseköğretim programlarından 24 tanesini tercih listene ekleyebilirsin. Hadi birlikte yapalım. Bir yükseköğretim programının adına tıklayıp program ekle diyerek veya artı düğmesine basarak listeye program ekleyebilir, programı kaldır diyerek veya eksi düğmesine basarak yükseköğretim programını tercih listenden çıkarabilirsin. Sayfadaki program listesinden program adına tıkladığında ise bir yükseköğretim programının şehir, bursluluk oranı, eğitim dili gibi özelliklerini görebilirsin. Başka seçeneklerin de var. Yükseköğretim programlarını filtrele seçeneğiyle çeşitli özelliklere göre listeleyebilirsin. Peki hedefine ne kadar yakınsın? İşte bunu öğrenmek için doğru yerdesin. Hedefine ne kadar yakınsın alanında deneme sınavlarındaki ilk giriş puanın, güncel puanın ve tercih listesine eklediğin yükseköğretim programlarının taban puanları sıralanmaktadır. Böylece hedefine giden yolda ulaşman gereken puanı görebilirsin. Ve ek bir bilgi. Diploma puanını ilgili kutucuğa yazarak güncelleyebilirsin. Gelecek deneme sınavı için hedef belirlemek ve sınav hedeflerini karşılaştırmak için hedefler sayfasına gidebilirsin. Sınav hedeflerini belirle düğmesine tıkladığında açılan sayfada sınav ve ders isimlerine göre hedef belirleme kutucuklarını görebilirsin. Hedef belirleme kutucuklarındaki bilgiler bir önceki sınav sonucuna göre otomatik gelir. Gelecek sınav için hedeflerini artı ya da eksi düğmelerini kullanarak değiştirebilir ve dersler arasında geçiş yapabilirsin. Unutma, sınavdan bir gün öncesine kadar hedef belirleyebilirsin. Hedef belirlediğin sınavın sonucu açıklandığında hedef netlerini ve sınav sonuç netlerini karşılaştırabilirsin. Ve son olarak asistan analizi düğmesine tıklayarak ders değerlendirmelerini görüntüleyebilirsin.